Evet arkadaşlar. Yine geldik. Oltamızı attık. Bayağı meşakkatli oldu. Havada sıcak. Ben bugün serin olur diye denize girecek gibi gelmedim. Sadece olta atmaya geldim. Pişman oldum. Şuradan ne güzel suya da girerdim. İzmir Çeşmealtı'ndayız. Yalı Caddesi. Ava devam. Bakalım bugün şeytanın bacağını kırabilecek miyiz? Az daha kendi bacağımızı kıracaktık. Ay. Bir vuruş var sanki. Hep bir vuruş var gibi sanki. Vallahi alıyor ha, soldaki alıyor. Soldaki alıyor. Hemen çekiyorum. Gulyabaniler yine burada. Yine ağ atmışlar, biz boştan yere olta atıyoruz kıyıdan. 20 metreden 30 metreden ağ atıyorlar. Gıcıklığına yapıyorlar sırf. Evet arkadaşlar, acayip bir vuruş aldık. Yakaladık mı acaba? Kurtuldu mu yoksa? Üstünde mi? Çok iyi vurdu ya. Aha ya. Abi var bunda ya. Var mı? Çok iyi vurdu. Nerede? Yok. İğne girmedi ağzına ya. Kaçırdık balığı. Güzelim balığı kaçırdık. Tüh. Aa, yakalamışız. Çok küçük. Bu ne ya? Ot balığı. Çok küçük. Ama ne biçim vurdu gördün mü? Yavru. Bunu geri salacağız. Yavru ot balığı geri salıyoruz. Gidiyor. Bak bak nasıl gidiyor. Gözüküyor mu? İyi, ölmedi.
Evet, sağdaki oltamıza vuruş var. Güzel bir vuruş. Bir vuruş daha. Almış olabilir mi? Acele etmiyoruz. LRP takımımıza ekmek taktık. Halen acele etmiyoruz. Acele edersen yemi kurtarırsın, balığı kaçırırsın. Çok fazla beklersen de balığı kaçırırsın. Yem de gitmiş olur. Bir şöyle sağlam bir vuruş yaparsa çekeceğiz. Var gibi gibi. Hadi. Hadi. Bakalım ekmeklerini tutacağız burada. Kaya balığı mı yine yoksa? Oo, çok güzel vurdu. Yani kaçırdık mı? Çok güzel vurmamış mıydı ya? Kaçırdık. Ekmeği parçalamış. Ama iğneye takılmamış. Çok garip. Ekmeğin yarısı yok. Ekmeğin üstüne kurt takacağız ama kurt yerinde durmuyor. Şöyle yem ipiyle sarıyoruz. Sarabildiğimiz kadarıyla. Az önceki balık çok güzel bir balık. Bayağı vurdu. Ama yakalanmadı. Evet, işte bu kadar. Bakın böyle. Yarım ekmek, porsiyon kurt.
Atar atmaz balık vuruşları oluyor. Akşam suyunda. İnşallah kaya balığı değildir yine. Burada kaya balığı çok geliyor ya. Kayalık mera. Ekmeğe sadece çupra geliyor. Çupra ne bulsa yiyor. Vuruş yaptı gitti herhalde. Bir daha gelecek birazdan.